Merhaba çocuklar, ben Büşra öğretmen. Ben bugün nereye gidiyorum biliyor musunuz? Orman Okulu'na. Peki, Orman Okulu ne demek? Orman Okulu, düzenli oturumlarla bütünsel büyüme fırsatları sunan çocuk merkezli, ilham verici bir öğrenme sürecidir. Oynamayı, keşfetmeyi ve risk almayı destekleyen uzun vadeli bir programdır. Peki, Orman Okulu gününde ne giymeliyiz? Yağmursuz havalarda kısa kollu, uzun eşofman ve spor ayakkabı giymeliyiz. Çünkü ayaklarımızın rahat etmesi gerekiyor. Peki yağmurlu havalarda nasıl giyinmeliyiz? Yağmurlu havalarda da su geçirmeyen bot kullanmalıyız ve su geçirmeyen tulumlarımız olmalı. Daha çok eğleniriz böylelikle. Peki sırt çantamızda ne olmalı? İlk olarak sırt çantamızda oturma matımız olmalı. Daha sonra suluk. Orman okulunda atıştırmalık için kuru yemiş ve meyveler kullanabiliriz. Ama dikkat etmemiz gereken bir konu var. Meyvelerimizi ve kuru yemişlerimizi getirirken plastik olan ürünleri kullanmamalıyız. Çünkü doğamıza zarar verebilir. Şimdi sizler de orman okuluna nasıl gideceğimizi ve çantamızda neler olacağını öğrendiniz. Peki siz hazır mısınız orman okuluna gitmeye?